Kenan abi. Abi. Kenan abi. Abi bir konuş gözünü seveyim ya. He? Bir kız için değer mi abim ben? Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Neredesin oğlum sen? Buradayım. Buradayım. Oğlum. Kenan abi. Sabahtan beri konuşmuyor oğlum. Gık demedi. Nasıl konuşmuyor ya? Kenan abi. Selamünaleyküm abi. Abi. Niye konuşmuyor lan bu? Deli Meryem. Kenan abiye yüz vermemiş. Kenan abi de konuşmama orucuna başladı. Ne orucuna başladı? Konuşmama orucu. Konuşmama orucu mu? Öyle oruç mu olur lan? Ölüm orucuna daha yeni alıştı. Konuşmama orucu nereden çıktı? Ben nereden bileyim lan? Yeryüzündeki bütün oruçları tutuyor işte adam. Oruç adamın kafasına vurdu. Ben bunu konuşturmasını bilirim kanka. Ülen Kena! Sen kimsin deli meyrem sana bakacak lan? Önce bir tipine bak, aynaya bak. Davul bile dengi dengine, armut! Şevket otur. Kıpırdayamıyorum kanka. Şevket otur yerine. Şimdi ikimizi de öldürecek. Bir sus gözünü seveyim. Kenan abi konuşmuyor kanka. Kesin konuşmama orucunda sağlamasını yaptım. Beni öldürmediğine göre Kesin. Çok korktum. Ben. Oo, aleykümselam, Hacı abi gel. Gel kardeşim, gel otur. hoş geldin ya. Gel. Ne haber, Hacı abi? abi tam zamanında geldin, yemin ediyorum. Ne yaptın, Necabii? <laughs> Ana Doğru mu orucuna mı başladı acaba? O ne lan. Hoca abi. Hoca abi. abi. açtı bu orucu açtı. Hı. bana mı dediniz abi? Yok. Allah. Nasıl öyle konuşuyorsun? Ne oldu hayırdır? Senin de Kenan abi gibi Karadeniz'de gemilerin mi battı? Sorma Şevket abi sorma. Ya Gizem'in ailesini ikna ettim. Bizimkiler Nuh diyor, peygamber demiyor. Ya ben bu şekilde evlenemem ki. Evde kaldım. Ya saçmalama be Hicabi. Allah'ınız aşk olsun sana ya. Kızın ailesi istedikten sonra boş ver kendi aileni. Evlen git işte ya. İşte öyle değil Şevket abi. Gizem'in annesi eğer ailen kızımı istemeye gelmezse sana kızımı vermeyeceğim diyor. Ha o zaman iş başka ki. Seninkiler istemeye gitmezler istemek sende lan! Ay! Şevket abi. Ne? Canan abi? Konuştun işte. Korkuttun bizi yemin ediyorum. <laughs> ya bu çocuğun da tansiyonu geçmedi gitti ya. Ya canan abi aşk olsun öyle oruç mu çöldür abi? Ne demek sizin kinler gizem istemeye gitmeyecek ya? Sizin kinler gidip gizemi? Diyecekler, Deli Meryem de bana kalacak. Nasıl olacak o iş Kenan abi? Burayı irtibat bürosu yapacağız. Ah, süper fikir. Çok güzel he, Anladık mı? Anlamadım. Gizem'le Hicabi'yi evlendirme irtibat bürosu. Nasıl ama? He?